EAFC 24'ün ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda direkt kadroları kontrol edeceğiz. Hangi takımların dizilişleri, oyuncuları nasıl olmuş onlara bakacağız. Hemen şunu da belirteyim sizler adına. Ben kanalımda FIFA 19, FIFA 22 ve FIFA 23 için yamalar yapmaktayım. FIFA 24'e param yetmiyor diye üzülmeyin. Bu kadrolardan aynısını, hatta daha iyisini yapmış durumdayım. Yamalarım hazır bir şekilde kanalımda, kartlardan videoları izleyebilirsiniz. Discord sunucumuza da açıklama kısmındaki linkten gelerek o yamaları kullanmaya başlayabilirsiniz. Sunucumuzda herkese açık, ücretsiz bir sürü mod da bulunmakta. Üyelerimiz özel yamalarda bulunmakta. Sizleri de oradan paylaşımda bulunabiliriz. Hemen başlayalım Süper Lig'den. Trabzonspor'la başlıyoruz bakmaya. İleride Umut Bozok'u koymuşlar. Şöyle bir onun açığı getirelim. Sol kanat Trezeguet, Bakasetas, Kourbelis, Abdülkadir Ömür. Ömür 73 görünüyor ama merkez orta saha olduğu için normalde 76 oluyor ofansif orta sahada. Nicolas Pepe'yi görüyorum 78 ile. Sağ bek Larsen var. Mehmet Can Aydın Larsen'den iyi bir oyuncu ama 67 olmuş. Bania'yı görüyoruz 69'da, daha bu sene yükselecektir o da. Fernandez yine 75. Yanında Benkovic oynuyor şu anda. Denswil 73, Benkovic 72. Eren Elmalı da 70'e çıkmış ve Uğurcan Çakır'da bir gen düşüş görüyoruz. Yedeklere baktığımızda Fontas, Umut Bozok'u görüyoruz. Enis Destan 64, daha yüksek olması gerekir. Bardi çok güzel şutlar atıyor, 74, o da formda yükselecektir. Batista Mendy flash transferi Trabzonspor'un 72 olmuş, yükselecektir o da. Yine yedek kaleci Berat Özdemir ve yeni gelen Tekliç FIFA'da ilk kez oyunda karşımızda 66 genle başlamış. O da bu şekilde hızlanma ve sprinti ön plana çıkmış. Koita Sivasspor'a gitti. Hala burada Gökten Gürbüz var, genç yetenek. Arif Boşluk, Mislav Orsic çapraz bağ kopartmıştı. Trabzon kadrosu bu şekildeydi. Hemen Adana Demir'den devam ediyoruz kadrolara bakmaya. Sol kanattan Neni geldi. Belhanda 75. İleride Balotelli olması lazım. Şu an daha gelmemiş oyuna Balotelli. Niang oynuyor 71 ile. Yusuf Sarı sağ kanatta. Yine orada etkili bu sene. Svensson 76, Gravillon 74. Semih Güler'di sanırım 68 ve Rodriguez 75. Kaleci Ertaç ise 72 ile bizi karşılıyor. Yedeklere baktığımızda Badu Ndiaye var, Dorukhan Töküz var. Yine Yusuf Erdoğan, Baresi. Adana Demirspor'da kariyerde güzel bir takım haline gelmiş durumda. REBUİLD önerilerinizi de bekliyorum. Video önerilerinizi, ne yapmamı istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Hepsini çekmeye çalışırım. 10 saatlik bir deneme sürümüm var şimdilik. Bakıyoruz Efecan Karaca yine Alanya'da kaptan olarak en yüksek gene sahip. Yine sıradan oyuncular. Lorey Fer 74 olmuş. Umut Güneş Trabzonspor'a geldi. Hala Alanya'da görünüyor. Erdal Conay 70. Alanyaspor bu şekildeydi.
Antalyaspor'a bakıyoruz hızlıca. Adam Buksa ve Hasan Balonga var ileride zaten. Sam Larsson 75 olmuş. Bytyqi var 70. Konya'dan transferleri. Yine defansta Ömer Toprak 74. Leite 76 ile takımın en iyi oyuncusu görünüyor şu an. Yine Holtmann yeni transferlerden. Antalyaspor'da bu şekildeydi. Hemen Başakşehir'e geliyoruz. Başakşehir'de hoca değişikliğine gitti. Bu sene bakalım ne yapacak. Aleksic, Berkay Özcan, Pelkas, Serdar 72'lik bir orta saha dörtlüsü. Karzev 69. Yerinde Abeyt var aslında 73. İleride Piatek var 73. Gol atamadı henüz. Ömer Ali Duarte, Lima, Edgar'ye bakmak istiyorum. Edgar 72 ile bizi karşılıyor ve kalecileri 68-70. Philip Kenny 66 burada. Deniz Türüç'ü görüyorum 73. Emirhan İlkan gelmişti 64 o da. Başakşehir'de bu şekilde. Yine fena değil kadroları. Hemen Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ta yine Muleka sol kanatta görünüyor. Abubakar 79, Rashica 76, Oxlade-Chamberlain 77, Gedson 78, Ahmetovic 75, Amerte 74, Koli 74, Eric Bailly'i alalım oraya. Masuaku ve Rozier 76, Mert Günok ise 75'te bizi karşıladı. Yedeklere baktığımızda Koli 74, yine Rebic 77 burada. Tayfur Bingöl 68, Onana 74. Bayağı konuşuldu, eleştiri aldı transfere. Beşiktaş'ta bu şekildeydi. Hemen bir sonraki takımımıza geçiyoruz. Çaykur Rizespor lige yeni yükseldi. Güzel bir başlangıç yaptılar. Pinçi var 77, sağ kanatta Soyer var 74, orta saha yine ligimizin altında bir orta saha üçlüsü. Oyunda çok güzel bir kadrosu yok o Rizespor'un fakat ligde güzel başladılar sezona. Hemen devam ediyoruz. Geldik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de Tadic 82, Dzeko 83. Dzeko zaten Süper Lig'in en iyi oyuncusuydu. Cengiz 78 sağ kanatta. Szymański, İsmail Yüksek, Fred üçlüsü var orta sahada. Djiku, Becao, Ferdi Kadıoğlu, Oosterwolde var. Ben Oosterwolde yerine böyle Osa ile Ferdi'yi değiştireyim. Yedeklerde bu şekilde Batshuayi, Kent, İrfan Can, kalede de Livakovic var, yeni transfer 82. Şöyle baktığımızda geniş bir kadrosu var Fenerbahçe'nin de. Güzel bir kadrosu var. Hemen Galatasaray'a bakıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Icardi 80'i yükseltmiş durumda kendini. Mertens'te bir düşüş var yaşından dolayı 81. Torreira çok iyi oynadı geçen yıl 82'de. Kerem 79, Zaha 81. TT 76, son golü güzeldi gerçekten. Sacha Boey çok iyi mücadele ediyor. Fiziği ve hızı aşırı artmış. Ligin en iyi bek oyuncusu halinde şu an. Gördüğünüz gibi zıplama, sprint gayet güzel bir buff almış. Nelson 78, Abdülkerim 76. Yine Angelo 79, Muslera 80. Ndombele'yi görüyorum 78, Bakambu var yine burada 76. Kerem Aktürkoğlu burada. Hızlanma 84 olarak.
Davinson Sanchez, Galatasaray'ın da güzel bir kadrosu var. Hakim Ziyech burada 80 gücüyle ve takım bu şekildeydi. Galatasaray'ın da güzel bir kadrosu var. Hemen Gaziantep'e geldik. Gaziantep'te de Maxim'i görüyoruz 76. Yine Gradel yeni transferlerinden. Standart bir Anadolu takımı gücünde Gaziantep'te. Hemen bakıyoruz Hatayspor'da yine aynı şekilde. Deprem bölgesiydi zaten bu takımlar. 60'lık 70'lik oyuncuları var. Erce kardeşler burada 71 görünüyor. Yedekleri de bu şekilde. Kadro geniş fakat gayet yetersiz ligimize göre. Evet, İstanbulspor'a geliyoruz. 2 yıldız. Çok kötü bir kadrosu var. Endao bir 70. Onun dışında 70 üstü. Bir de Simon Deli var. İstanbulspor'da kötü bir durumda. Evet, Karagümrük'le devam ediyoruz. Karagümrük'te ortalama bir takım görüntüsünde. İleride Ronaldo'yu alalım ileriye. 73 olmuş Serdar Dursun. Yine de kalecileri 75 Ditori son maç çok güzel kurtarışlar yapmıştı. Karagümrük'te bu şekilde. Hemen devam edelim. Kasımpaşa'yla. Kasımpaşa'da Mamadou Fall var. 87 hızlanmayla etkili bir oyuncu olabilir. Hajradinovic var. Yine ortalama bir takım. Omeru var. Sağ bek Vinç. Ve Giannitis var. Kaleci 74. Kasımpaşa'da kötü bir takım durumunda şu anda. Kayserispor'a bakalım. Transfer yasakları vardı. Son dakikada transferler yapmışlardı. 4 adet yanlış hatırlamıyorsam. Yine ortalama bir kadro var. Mane 73, Thiam 72. Thiam zaten golle başladı lige. Bu şekildeydi Kayserispor'da. Konyaspor'a geliyoruz. Konyaspor'da ise yine 68'lik Moreno, 72 Çikildao yeni transferlerden. Enzonzi 76, FIFA 23'te yoktu. Sağ kanat Birip 69. Yine kalecilerin yüksek olduğunu görüyoruz ligimizde. Sol bekte Guilherme 75 rating almış. Güzel bir oyuncu. Yunus Mallı'yı görüyorum 70 iken Muhammed Demir 69'a düşmüş. Konyaspor'da bu şekildeydi. Hemen devam ediyoruz Ankara Gücü'nden. Ankara Gücü'nde Ali Sowe var ileride. Orta saha üçlüsü bu şekilde. Tolga Ciğerci 73. Olimpi Morutan'ı görüyorum. 3 milyonluk transfer 70 gücünde. Sol kanatta Cepas 70 yine. Mert Çetin 70 stoperde ve bu şekilde Ankara Gücü de.
Hemen devam ediyoruz. Pendik Spor ligimize yeni yükselen takımlardan bir tanesi. Emakeze ileride 71. Romero iyi bir transfer 76 gen. Yine Turan var 64. Halil Akbunar 72. Sol bekleri Shakira en iyi oyuncuları. Şöyle baktığımda yine Diaby'i görüyorum. Hızlı bir oyuncu. Pendik Spor'da bu şekilde. Özellikle Samsunspor'u görmek istiyorum. Samsun'da yaşadığımdan dolayı Trabzonsporluyum fakat yaşadığım şehir Samsun olduğu için Samsunspor'la bir kariyer yapabilirim. Şimdi burada Kara'yı görüyorum. Emre Kılınç var. Fofana'yı 70 yapmışlar. 70 87 hızlanma gayet iyi Fofana için. Yine Bola var burada. Üçlü oynadığını görüyoruz Samsun'un. Ligde de böyle oynuyorlar. İyi başlayamadılar lige. İngiltere'den gelen Çam ve Tait burada iyi bir orta saha oyuncusu. Holse var yine beklentinin yüksek olduğu Samsunspor adına. Samsunspor'la bir kariyer gelebilir. Taylan'ı görüyorum burada yine 69 gücünde. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Okan Koç'u da 68 olarak gördük. Samsunspor'da böyleydi. Ve Sivasspor'la ligimizin son takımına bakıyoruz. Sivasspor'da NG 71, Samusayz 74 olarak karşımızda, Manaj 78 ve Rodriguez 70. Yine yedeklerde Baro var 70, Abdülkadir Parmak 69. Sivasspor'da bu şekildeydi. Yine ortalamanın bir tık üstü bir tık altı o civarlarda gezen ligimizin çok takımı var. Böyle 3 yıldıza takılmış. Evet, Süper Lig'deki kadrolarımız bu şekildeydi. Hepsini detaylı göstermeye ve yorumlamaya çalıştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yorum atarak bana video önerilerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Onları dikkate alarak video içerikleri üreteceğim 24 ile ilgili. Ardından bu videonun hemen Avrupa'nın 5 büyük ligi Arabistan Ligi'nin kadro tanıtımı gelecek. Onu da beklemede kalın. Hemen hazırlayıp paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.